Ay, 3 tane şemsiye çikolatam var. Kırmızı, mavi, sarı. Bu üçünü de yiyeceğim kimse yokken buralarda, Elif ablam da yok. Hemen ben bunları yemeye başlayayım. Çok seviyorum ya çikolata yemeyi. Ay mavi olandan başladım. Ay harika ya. Ay ne kadar güzel ya. Ay hepsini yiyeceğim, bitireceğim ben hepsini. Ay mavi olan bitti. Şimdi kırmızı ve sarıyı yiyeceğim. Ay hemen başlamam lazım. Gel buraya. Ay çok güzel. Ay inanamıyorum. Harika. Ay bu da bitti ya. Ay üçüncüyü de alayım. Üçüncüyü de yiyeyim. Ay zarar olur mu acaba ya? Biraz fazla yedim gibi sanki. Ay dişimde de bir ağrı başladı sanki. Ama olsun ya, şunu da yiyeyim. Çok güzel tadı. Ay ay dişlerim. Ay şunu da bitireyim ama dişim ağrımaya başladı ya. Of, ne yapsam acaba? Dur bitireyim şunu da. Ay bu da bitti. Üçünü de bitirdim. Ama sanırım dişim ağrımaya başladı benim. Ne yapacağız acaba ya? Ay, ay çok ağrımaya başladı. Ay dişim. Ay dişim çok ağrıyor. Elif abla dişim çok ağrıyor. Ay Niloya ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Ay dişim çok ağrıyor anne. Ay niye ağrıyor kızım, bir şeyin yoktu. Bu üç... Niloya? Bu 3 tane şemsiye çikolatayı sen mi yedin yoksa? Evet anne. 3 tane şemsiye çikolata yedim ama şu an dişim çok ağrıyor. Ay ne yapacağız anne? Bana yardım et. Ay Niloya sana inanamıyorum. 3 tane çikolata yenir mi kızım ya? Ne yapacağız, bu kadar çok yemişsin. Ay dur Elif'i çağırayım da Doktor Pepe'yi çağırsın. Yapacak bir şey yok. Elif. Elif gelir misin kızım? Elif. Hadi anneciğim şu Doktor Pepe'yi bir ara. Niloya baksana 3 tane çikolata yemiş ya. Dişi çok ağrıyormuş. Ara da gelsin. Ara ara ara.
Tamam. Pepe.
Alo. Efendim.
Bak.
Efendim Elif, ne oldu?
Yaya hep çikolatalarını yemiş.
Niloya bir sürü çikolata mı yemiş?
Evet.
Şimdi dişi ağrıyor tabii ki, değil mi?
Evet.
Tamam ben hemen geliyorum, tamam mı? Sakinleştirin onu. Geliyor muymuş anneciğim?
Diyor.
Tamam. Niloya bekle kızım, geliyormuş şimdi. Ay çok ağrıyor anne dişim. Kızım yapacak bir şey yok. Bu kadar çok çikolata yersen ağrır tabii ki de. Ay anne çabuk gelsin.
Pepe aradım.
Çabuk gelsin. Geldim Niloya, geldim. Yine ne yaramazlıklar yaptın acaba? Şu çantam şurada kalsın. Ne oldu Niloya? Ay inanmıyorum Niloya, bu kadar şekeri çikolatayı sen mi yedin? Bu kadar yersen tabii ki de dişlerin ağrır. Ya ne yapayım Pepe, dayanamadım. Üçünü de yedim. Şu an çok pişmanım. Ay benim ağrımı geçirin artık. Çok ağrıyor. Tamam tamam, bekle sen şimdi. Hemen bir ağzını muayene edeceğiz, tamam mı? Aç bakayım ağzını.
Aç ağzını. Aa, ay Niloya, bütün dişlerin çürümüş senin. Ne yapacağız, bu arkadaki bütün azıların gitmiş. Hepsi çürümüş şeker çikolata yemekten. Ay ne yapacağız, fırçalıyorum o kadar da. Hayır Niloya, bence sen bu dişlerini fırçalamıyorsun. Fırçalasan bu kadar çürümezdi. Düzenli olarak sabah akşam fırçalamıyor musun dişlerini? Ay fırçalıyorum ya. Ne yapacağız şu an, benim çok ağrım var. Yardım edin. Tamam tamam dur. Sana dolgu yapılacak. Başka türlü geçmez bu. Önce bu çürükleri temizleyeceğiz. Sonra da dolgu yapacağız. Ben şurada yanımda getirmiştim. Şununla ölçülerini alacağız, tamam mı? Hemen dolgunu yapacağız. Tamam tamam. Çok ağrıyor. Çok pişmanım ya. Bir daha bu kadar yemeyeceğim. Evet, bir daha bu kadar şeker çikolata yememen gerekiyor. Ve bir şeyler abur cubur yedikten sonra da dişlerini mutlaka fırçalamalısın Niloya. Tamam tamam, teşekkür ediyorum Pepe. Hemen benim dişlerime müdahale et de geçsin şu ağrım. Tamam, ben şimdi sana bir ağrı kesici vereceğim. Ağrın da geçecek, tamam mı? Bundan sonra da dişlerine çok dikkat ediyorsun. Tamam, teşekkür ediyorum. Ay Elif'in sesi geliyor. Ne oldu anneciğim? Ay Elif ne oldu? Ay inanmıyorum Elif, ne oldu sana? Ne oldu anneciğim? Bir kalk bakayım şöyle, bir kalk. Ne oldu aşkım, gel şuraya bir otur. Ay Elif ne oldu anneciğim senin eline? Bu ne anneciğim, kocaman olmuş elin. Ne oldu anneciğim sana? Ne oldu aşkım? Düştün mü sen? Sen zıplıyordun. Ben sana zıplama demiştim. Zıplarken düştün mü aşkım? Çok acıyor mu anneciğim elin? Ay ne yapacağız acaba Elif ya? Tüh, ne yapsak anneciğim ya? Çok mu acıyor elin? Bir bakayım anneciğim ya, kocaman olmuş anneciğim, bu elinin hali ne? Elif ne yapacağız anneciğim? Ben sana ama zıplama demedim mi ya? Ne yapacağız aşkım? Çok acıyor mu anneciğim? Of, ağlama ağlama, tamam. Ben şimdi krem süreceğim, tamam mı ona? Tamam bekle anneciğim, dur. Krem süreceğim. Şurada kremimiz vardı. Dur of of anneciğim of, ağlama tamam mı? Hemen şu kremi açalım. Dur. Ağlama anneciğim, sen ağlama, dur. Geçecek şimdi, bekle. Dur anneciğim ağlama. Hemen kremi sürelim. Getir. Getir aşkım, şimdi geçecek bak. Şimdi geçecek, şu kremi şöyle şuralara sürelim aşkım. Hiç ağlama sen, ağlama anneciğim. Geçecek şimdi, bekle. Bekle anneciğim. Heh. Hiç ağlama anneciğim, bak geçti, görüyor musun Elif? <laughs> Elif bundan sonra dikkat et ama, tamam mı anneciğim? Bak zıplamak yok, zıplayınca düşüyorsun. Tamam mı anneciğim? Dikkat et kendine bundan sonra. Bak daha tehlikeli şeyler olabilirdi, tamam mı? Tamam aşkım, dikkatli ol.
Hazır mısın Elifciğim?
Evet.
Çantanı da hazırladın. Niloyanı da al.
Ayakkabılarını da giyelim gidelim. Çantanı sen hazırladın. Her şeyi koydun değil mi? Oyuncaklarını, oynayacağın, sana ihtiyaç olan her şeyi koydun değil mi?
Hadi.
Tamam. Bakayım bir de. Bakayım çantana. Evet, hazır görünüyor. Bir de bayağı bir ağır görünüyor Elif. Ne koydun bu çantaya sen?
Ne?
Ne doldurdun bu çantaya bu kadar? Niye bu kadar ağır?
Anne. Anne.
Efendim anneciğim. <laughs>
Öde dedi.
Evet, çok ağır bu çanta. İki tane oyuncak koyacaktın sen yumuşak. Dur bakayım, çıkar bir. Bir kontrol edeceğim bu çantayı. Hayır, ağlama, bir çıkar. Ama bir bakmam lazım. Bu çanta çok ağır olmuş. <laughs> Hadi bir bakmam lazım anneciğim. Hadi ver. Çıkar bakalım. Gel, gel şuraya otur. Gel bakayım bir otur şuraya. Neler koydun sen bu çantanın içine Elif? Niye bu kadar ağır? İnanılmaz merak ettim yani şimdi. Aa, Elif, bu ne? Anneciğim, bu saç spreyini niye koydun sen? Aa, Elif, benim parfümümü de koymuşsun. Anneciğim, bu pudinglerin ne işi var burada?
Evet.
Anneciğim, <laughs> anneciğim onların, Elif inanmıyorum, benim ojelerimi koymuşsun. Rimelimi koymuşsun. Tamam, popit alabilirsin. Elif, portakal koymuşsun. Elif başka. İnanmıyorum Elif, bütün ojelerimi koymuşsun sen. Anneciğim niye koydun bunları? Bu saç spreyini falan niye aldın sen?
Hı?
Neden aldın anneciğim bunları?
Anne.
Islak mendil koymuşsun. Olur. Mete'yi de almışsın. Niloya'sı yok.
Anne.
Elif, sana inanamıyorum. Şu an inanılmaz şaşkınım.
Anne.
Efendim Elif.
Yok.
Yok, bitti. Hepsini çıkardık buraya. Bu ojeleri falan sen niye aldın anneciğim? Ne yapacaktın sen bunları? Rimel almışsın. Portakal almışsın. Hadi bunları yerdik. Olabilirdi de diğer malzemeleri almışsın. Sana inanamıyorum Elif. Ver tamam, onu açalım sen <laughs> birazdan ye. Sana inanamıyorum Elif. Tamam, bir daha böyle bir şey yapma. Senin çantanı hep kontrol edeceğim. Tamam mı Elif? Tamam, o zaman şimdi arkadaşlarına bir bay bay yap.
Bye.
Bay bay arkadaşlar.